Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün ikili saç örgüsü yapıyoruz. yirmi tane ilmekle modeli başlıyoruz. Ben modeli açık bir renkte göstermek istedim size. dört tane kenar ters ördüm. dört tane düzü alıyorum, aparata takıyorum. dört taneyi örüyorum. Çünkü saç örgüleri dışarıya bakacak. Şimdi dört taneyi de yine örüyoruz. Sonra dört tane ters yapıyoruz. Şimdi sekiz sıra gittim. dokuzuncu sırada tekrar saç örgüsü yapacağım. dört taneyi ördüm. dört taneyi aparata aldım ve şu an dört taneyi örüyorum. Sonra aparattakileri öreceğim. Bu da ikinci saç örgüsü. Bir sağa, bir sola. Bir sağa, bir sola. Ve sonra tersleri örüyorum. Arkayı da terse ters, düze düz örüyorum. Örneğimi böyle tekrarlayarak bitiriyoruz. Saç örgüsünü üçlü ve dörtlü yapabilirsiniz. Örneği kurarken burada on iki tane ile kurduk. Orada dokuz tane kuruyoruz. altı taneyi bir tarafa çeviriyoruz. altı taneyi bir tarafa çevirerek devam ediyoruz. Bu örneği hem bayanlarda hem erkeklerde kullanabiliyoruz. Bu örneği torunuma yelek yaptım. Orada kullandım. Erkek çocuğu. Burada da kendime kazak yaptım. Orada kullandım. Ortaya koydum. Kollarına koydum. Bu şekilde. Yeni modellerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.